Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bahçemize geldik. Yaman'la Efe bize direkt koşarak geldiler. İkisi de bayağı bugün oyun gününde. Hava da serin, onun etkisi de var. Sıcak değil. O yüzden şimdi enerjiden atıyorlar. Çok sıcak olduğunda zaten çok enerjik olmuyorlar. Ta kanalıma zaten e, bakabilirsiniz. Önceki attığımız videolar vardı. <laughs> Tabii onların o zaman biri e, herhalde dört aylık, diğeri iki aylık. O kadar küçüklerdi. Aynı böyle oyun videoları vardı. Biraz büyüdükten sonra e, daha değişmişlerdi. Birbirleriyle oyun oynamıyorlardı. Böyle bir birkaç ay geçtikten sonra. Tabii ikisi de bağlıydı. Yine yakın yerlere bağlamıştık birbirlerini hep bilsinler diye ama e, ondan sonra böyle birbirlerine hırlıyorlardı. Şimdi tabii biz bunları işte birkaç hafta önce e, videosunu da attık, saldık artık bahçede salık olsun istiyoruz. Tam özgür. Ondan sonra bunlar salındıktan sonra bir iki birbirlerine hırladılar, gürlediler. Sonra tekrar eskisi gibi oldular. O ilk geldiklerindeki o çocuk hallerine döndüler. Zaten e, biri herhalde işte bir on üç on dört aylık oldu. E, Efe. Yaman da bir on beş aylık oldu. Bakın bu şekilde. O zaman da böyle küçükken <laughs> Efe daha küçük olan, şu an o üstteki hırlayan, o zaman da böyleydi. Yaman devamlı kızdırıyordu. Böyle hırlıya hırlıya. Tabii oyunlar bazen köpekleri şeye dönebiliyor. Kavgaya. De şimdiye kadar kendi aralarında hiç öyle sert bir kavga etmediler. Biri ciddiye aldığı zaman diğeri genelde bırakıyor. Evet böyle ikisi de büyüdü, serpildi, kocaman oldu. O videolara bakmanızı tavsiye ederim kanalımızdaki. Eski videolar. iki üç video atmıştım o küçüklerken. Hemen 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 geçen sene tam bu zamanlardı. Yine Ramazan'dı. Yeni yeni böyle etraf yeşilleniyordu. Şimdi tam oynadıklarını görünce bir yıl sonrası diye bir video çekip atayım dedim. Bilmiyorum, ben keyif alıyorum bunların bu hallerinden. Yaman yalnız e, saldıktan sonra bayağı kilo verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bel tarafı iyice inceldi. Ama arka bacakları daha da düzeldi. Bunlar zaten iri ırklarda hep derler. E, arka bacak problemi var diye. Hani yamulabilir, eğilebilir diye. Tabi bağlıyken daha kilosu yerindeydi, yüksekti. Bakın işte bayağı kilo verdi. Normalde böyle değil. Yaman hem boylu. E, çok fazla yemiyor ama yine de kalıbı da fena değildi. Değil mi oğlum? Gel. Ama daha sonra ha, kediyi gördü. Şey yapmaz. Genelde sadece kovalar. Zarar vermezler.
Gelin gel. Şimdiye kadar herhangi bir kedi boğma durumu olmadı. Hatta kediler kaçarsa kovalıyorlar. Onu bence oyun olarak görüyorlar. Eğer kaçmazlarsa böyle karşılıklı duruyorlar. Niye zayıfladın oğlum sen? Ha? Yakışıklı oğlum. Böyle yakışıklı bir oğlumuz. Tavuklara karşı da ki biz bunlara ölmüş piliçleri falan veriyoruz. Hatta çok tereddütle verdik. Çünkü e, bu sefer de bizim tavuklarımıza canlıyken dadanırlar mı? O zaman zincirdeler de işte herhangi bir kaçma durumlarında veya tavukları korumazlar mı diye. Yine de işte bizim Türk çoban köpeklerimizin genlerinde var. Onlar o kadar önümüze rağmen yine de aç kaldıklarında dahi buraya herhangi bir girişimde bulunmuyorlar. Onlar bahçenin canlılarını biliyor ve onlara zarar vermiyor. Ve Jesse'yi göstereyim. Jesse yine videosunu atmıştık. Bir gece geldiğimizde Jesse kaçmıştı. Kaçtıktan sonra bacağını yaralamış, kavga etmiş dışarıda. Büyük bir yara yok ama ona rağmen bacağı bayağı şişmişti. Dün antibiyotik tedavisine başladık. Onun da videosunu atacağız arkadaşlar. Hani veterinere gitme imkanı olmayan, ki kesinlikle öncelik veteriner, esas profesyonel onlar. Ama gitme imkanı olmayan ya da veterinerin gelme şansı olmayan daha kırsal alanlarda antibiyotik tedavisi nasıl yapılır diye. Bunu da biz başladık. Şu an bacağı e, düne göre daha iyi. Daha fazla şişti. Yine de e, şey ya üzerine basmakta zorlanıyor. Belli ki canı acımış. Yarası küçüktü ama muhtemelen çok zorladı. Çünkü sonrasında koşuyordu. Gördüğünüz gibi bunlar böyle. Jesse ile Efe çok iyi anlaşmıştı zaten. Hemen. Birbirleri özellikle rahatsız olduğunda, biri yaralandığında falan birbirlerine çok şefkat gösteriyorlar. Gelin bunu atma. Jesse dinlen sen. Gelin. Yaman, Efe gel. Gel buraya. Gel. Gel, gel oğlum. Aferin size. Gel, gel, gel. Hadi koşun. Koş, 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 koş. Hadi. Koş. Koş, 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 koş. Gel, koş. Koş oğlum. Gel, koş. Atın enerjinizi. Bunlar bağını çözdükten sonra çok güzel oldular. Yani güzel oldular dememin sebebi o geldiğimizde o bağlı olmanın hırsı, beni bir an evvel çözün ki bize o yaptıkları o hırs, o zincir kırma, kırdıktan sonraki o saldırganlıkları, sağa sola koşmaları.
Ve o neşeleri de tam yoktu yani. Hani bağını ne zaman çözersen, gezdirirsen o zaman neşeli, onun dışında bağda mutsuz duruyorlardı da biz korkumuzdan çözemiyorduk. Yan taraftaki köpeklerin biraz sertliğinden dolayı yeni arazide. Ama en son çözdük ve ben o zamandan beri buraya çok daha e, mutlu geliyorum. Çünkü onların mutlu olduğunu görüyorum. Bakın şimdi Yaman çöktü. Bunlar böyle küçükken de Efe kızdırırdı, kızdırırdı, kızdırırdı. Yaman artık bunalırdı. En son bir çökerdi Efe'ye. <laughs> Efe ondan sonra bırakırdı. Şimdi muhtemelen hala öyle oynuyorlar. Bak. Efe daha atletik. İkisi de oyuncu. Buranın da tam zamanı. Baharla birlikte buranın tadı ayrı oluyor. Yeşillik oluyor yer. Ama bugün hava biraz kapalı. Serin, hatta biraz biraz yağmur damlaları da gelmeye başladı. Şu an <laughs> tabii gördüğünüz gibi oradan Jesse havlıyor. Çünkü o katılamıyor oyuna şu an. Bakın topallıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdiye kadar daha hiç ciddi bir kavga etmediler. Efe'nin yine videosunu atmıştım yavruyken. Şu gördüğünüz e, bu tavşanların teli ki bayağı yüksek. Oralardan atlıyor. Daha küçükken o tellere tırmanıp e, tavukların yuvasının içine, tavşanların yuvasının içine girip orada yatıyordu. Yavruyken bayağı muzurdu, şımarıktı. Ya dedik biz bunu nasıl zapt edeceğiz? E, dışarıya çok fazla havlıyordu. Yabancılara aşırı tepkiliydi. Diğer köpeklere de yavru küçükken ama bayağı enerjisi yerinde ama insancıl oldu. Şimdi biz burada gezerken bizi asla yalnız bırakmaz. Hep peşimizde gezer. Bayağı alıştılar hem bize hem yerlerine. Şimdi kemik yüzünden kavga ederler mi? Evet. Yaman zaten daha yani böyle agresif bir tarafını çok görmedik. Sadece ortaya kemik geldiği zaman Yaman agresifleşiyor. O zaman da Efe bir kere Yaman'dan kemik yüzünden böyle kısa bir dayak yediği için artık buna alışmış ve o da artık hemen bırakıyor. O şımarık Efe Yaman bir kere tepki gösterdi, altına aldı. Ondan beridir artık Yaman yemek yerken saygı gösteriyor. Ha, bunlar da iyi dişler için. Arada öyle kemikleri ısırmaya çalışsınlar, hem çeneleri güçlenir hem dişleri için fırça gibi temizleme görevi görür. Efe çöktü yine Yaman'ın üstüne.
<laughs> Allah'tan birbirlerine zarar vermiyorlar da şu tasmalardan korkuyorum. O tasmaları mecbur tutuyoruz çünkü dışarı çok çıktılar. Ama o tasmalar birbirlerine zarar verecek diye korkuyoruz. Yani burada hep etraftaki ama salık gezdiklerinden beri bu etraftaki tüm çöpleri, sağdaki soldaki çöpleri daha doğrusu bizim araziye topluyorlar köşelerdeki. E, şimdi yağmur başladı. E, biz kapatalım ki işlerimizi yapalım. Daha işlerimiz var burada. Daha sonra Cesi'ye tedavi uygulayacağız. Antibiyotiğini, ödem sökücüsünü vereceğiz. Arkadaşlar görüşmek üzere.